Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hayatta Kalma oynuyoruz. Ee, şu anda bir tane mod yükledim. Adidas modu. Bu arada reklam değildir. Şöyle bir adamımız var. Open U I dediğimizde de mesela bir tane ev yapalım hemen. Yani odun kıralım. Hemen eve gerek yok. Evi yaparız, sonra maden açarız eve. Ee, bayağıdır video atmıyorum, üzgünüm. Ha, neden bilgisayardan çıkmıyorsunuz derseniz de bilgisayarda hem Minecraft yok hem de şey şu anda abim kullanıyor bilgisayarı. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Etrafta birkaç tane şunlardan kırmışım. Şu yap yaprak döküntüleri çok gıcık ya. Boşa boş boş envanterimizi dolduruyor. Başka Minecraft'la ilgili şeyleriniz varsa söyleyebilirsiniz. Challenge'larınız. Şu anda challenge çekmiyoruz aslında. Hemen şu bizi takip ediyor. Yani biz yürüyünce o da yürüyor. Biz koş. Bak, o direkt koşuyormuş. Ha, balkabağı aldık. Oğlum seni öldüremiyor muyuz ya? Çok gıcıma gidiyorsun sen. Bekle. Senin altını kazarsak gelemezsin. Ama ışınlanırsan o zaman bitti. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Şu balkabağının yönünden gideceğim. Balkabakların yönü bana beni iyi bir yere mi götürüyor, kötü bir yere mi götürüyor bilmiyorum. Zombi nerede? Tam oradaymış ya. Hemen odunlarımı yapalım. Şöyle hızlıca birkaç tane çubuk alalım. Bir tane de crafting yapalım hemen. Her şeyi çok hızlı yapıyorum şu anda. Seriyim. Az kalsın tahta kazmayla ta şey kırıyordum. Ta, ta, crafting kırıyordum. Tata, kra, tata crafting kırıyordum arkadaşlar. Crafting değil ha. Tata crafting. Aa, aşağıda üç tane demir var. Şimdi aşağıda İskelet. Gel lan buraya. Gel lan.
İyi misin? İyi. Sordum, iyiymiş. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şimdi oyunun ana sesini kıstım. Şu mağara sesleri gelmesin diye. Mağara sesleri gerçekten korkutuyor beni. Biraz, birazcık. Birazcık şüpheli. Taşımız düştü. Evet. Ah! Evet, çok güzel bir başlangıç yaptık. Çok güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Ölme başlangıcı yaşasın. Ya gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Ne bakıyorsun oğlum? Ben seni kapatmadım yere. Gelsene sen buraya. Seni sonsuzluğa gömüyorum. Evet, gömdüm. Bir daha da yanıma gelme. Evet, şu anda çok güzel bir başlangıcımızdan sonra yine düşeceğiz. Ha, düşmedik. Ne kadar güzel. Şöyle bir anda arkamdan canavar gelip beni ittirecek diye çok korkuyorum. Şimdi eşyalarımın yarısını bulamayacağım. Ödüm patlattı. Işınlanabiliyormuş. Onu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Ee, şimdi odunları kıracağız. Kıracağız, kıracağız, kıracağız. Kır, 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 kır. Zıplayınca daha da zorlaşıyor kırmak. Oho, biz böyle kır kır üç günde bitiririz. Şimdi oğlum sen benim ödüm koparıyorsun da. Bir gün seni öldüreceğim ben. Al. Şimdi yaptığımıza göre temel eşyaları. Acaba müzik sesini de mi kapattım ben yanlışlıkla? Müzik sesi birazcık kısıkmış.
Oğlum seni öldüresim var lan. Ya bu ne biçim iş? Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan geldim de şu beni gıcık etmeye başladı. Oğlum öldüresim var senin. Vallahi gıcık etmeye başladı. Ya böyle de sessiz oynayınca da şey. Şu anda tüm sesleri açtım, fullledim. Bak bir anda o şey var ya, adam var ya, önüme çıktı. Değil mi? Bari biraz yakında olsaydın, sen yakında sandım ya. Gerçekten onu öldüreceğim. Elimde olsa öldüreceğim. Oğlum sen benim arkamdaymış ya. Hadi gel gidiyoruz. Burada ne güzel iniş yeri varmış. Ama ben aksiyon seviyorum. Arkamdan gelip bir anda ittirme, ben de sana ittiririm. Ha, aşağılarım aşağıda. Aşağılarım aşağıda. Son dakika kendimi kurtardım galiba. Ben kürek mi yapmışım? Hiç fark etmedim. Geriye sarıp bir bakabilir misiniz? Sonra yorumlara yazar mısınız? Hay kafama ya. Acaba bunda şey yapılıyor muydu? Deneyelim. Taş kazma. Ha, yapılıyormuş. Yaşasın. Oğlum yerinde duramıyor musun lan sen? Bunun görevleri vardı. Hmm, şimdi şuradan Şimdi yüzmek. on tane mobs öldüreceğiz de balçık ne arıyor burada abi? Bayağı işimiz zor arkadaşlar. iki üç dört. Bir yandan da sayıyorum. Birazcık taş kazalım. Fırın yapacağız sonra. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben sonra geleceğim. Şimdi fırın yapabiliyor muyuz bakalım. Ha, yapabiliyoruz. Fırınımızı yaptığımıza göre evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ben kendimi buraya kapatıyorum. Bir dahaki partımızda evimizi kuracağız artık. Görüşürüz. Dur bir dakika. Abone olmadın mı? Hemen abone ol. Like atmayı da unutma. Görüşürüz.